Çınar Bey, sonuçları gördünüz. Ameliyat mümkün değil. Masada kalabilirsiniz.
Doktor bey, bu mevzu benim için tartışmaya kapalı. Burada bir çocuğun hayatından bahsediyoruz.
Bakın sizi anlıyorum. Ama bir hayatı başka hayatları tehlikeye atarak kurtaramayız. Bu riski alamayız.
Ben alırım.
Ben bu ameliyatı yapamam.
Yapanı bulurum. Bakın doktor bey, ben riskin farkındayım. Siz de benim kararlılığımın farkındasınız değil mi? Siz bu ameliyatı yapmasanız da ben yapanı bulurum. Merak etmeyin, benim için kolay. Ama burada İsa'nın zamanı azalıyor.
Çınar Bey,
Doktor bey, bu ameliyatı yaparsanız size bunun karşılığını fazlasıyla öderim, garanti ediyorum.
madem öyle son karar sizin. Sizi salim akıl düşünmeniz için biraz yalnız bırakacağım.
Doktorum bana ameliyat şartlarıyla ilgili gerekli açıklamaları yaptı. İstemediğim takdirde tedavi ve girişime onay vermek zorunda olmadığımı, kararımdan vazgeçebileceğimi biliyorum. Aklım başımda ve kendimi karar verecek yeterlilikte görüyorum. Yukarıda sayılan tehlike ve riskleri biliyor ve bu ameliyatı bilinçli olarak kabul ediyorum.
Lan nasıl vermez taksitini? Verecek. Gerekirse git sık bacağına bir tane. De ki bu sana uyarıdır. Nasıl eşek gibi verecek?
Tamam abi. Öyle diyorsan.
Oo Bahri abi, hoş geldin. Hangi rüzgar attı seni buralara?
Hiçbir rüzgar atmadı. Kendim geldim.
Eyvallah. Oğlum, Bahri Baba'ya bir sandalye ayarla. Çabuk çabuk çabuk.
Bakabilir miyim?
Buyur, ne demek?
Abi ben çıkayım.
Tamam.
Bizim Sadrettin borç almış senden.
Eyvallah. Ödemeye mi geldin?
E bakacağız.
Diyorum bu Sado'nun da ne çok seveni varmış. Bir kadın geldi geçen, ben ödeyeyim dedi.
Kadın. Nasıl bir kadın?
Vallahi genç, zarif, elli yoktu yani. Güzel bir bayan. Ecnebiydi. Beraber yemek falan yedik.
Yemek yediniz.
E, kahve içtik diyelim. Ama Allah'ı var, sağlam kadınmış. İş attım yemedi.
Adı neydi kadının?
Adı Despina. Elini falan tuttum, bana mısın demedi. Hayırdır? Niye bu kadar ilgileniyorsun?
Güzelmiş.
Öyledir.
Hangi elini tuttun?
Sağ galiba.
Sadrettin'in borcu borç. Ben bir adamı borcunu ödemeden öldürmem. Sonra laf ederler. Allah muhafaza, racona ters. Ama karıma dokunan bir adamın elini keserim. Kesmezsem bu da racona ters.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.